Bir ülke düşünün, dünyanın en küçük ülkelerinden biri. Küçücük bir ada, dünya haritasında minicik bir nokta. Ama bu küçücük yer en büyük başarı öykülerinden birini yazdı. Bu, akıl almaz bir değişimin ve harika bir başarının hikayesi. Bu ülke Singapur. Asya'da günümüzün gerçek bir harikası. Yıllar önce böyle müthiş bir şekilde yükseleceğini çok az kişi düşünebilirdi. Herkesi şaşırttı ve kendi geleceğini baştan yazdı. Onun bu hikayesi dünyanın her yerindeki insanlara ve ülkelere örnek oluyor. Çok değil, kısa bir süre önce Singapur'un geleceği hiç de belli değildi. Geçen yüzyılın ortalarında fakirlikle mücadele ediyordu. İşleri çok zordu, önünde bir sürü engel vardı. Çok fazla imkanı yoktu ve geleceği pek de umut verici görünmüyordu. Dünyada yerini bulmaya çalışan yepyeni bir ülkeydi. O zamanlar bir gün bu kadar başarılı olacağını kimse tahmin edemezdi. Bu ada ülkesi hem toplumda hem de ekonomide büyük sorunlar yaşıyordu. Ama işte bu zorlukların içinden yepyeni bir Singapur çıkacaktı. Bugün o küçücük ada bütün dünyanın gözü önünde dimdik duruyor. Teknolojide ve yeni buluşlarda dünyaya öncülük ediyor. Ekonomisi çok güçlü, hareketli ve herkesle rekabet edebilecek seviyede. İnsanlarının yaşam kalitesi dünyanın en yükseklerinden biri. Artık Singapur denince akla çalışkanlık ve gelişme geliyor. Para, ticaret ve yeni fikirler için capcanlı bir merkez. Bu değişim gerçekten bir mucize. Ne kadar ileri görüşlü olduklarını gösteriyor. Bu şehir devleti nelerin yapılabileceğini gösteren harika bir örnek. Bu videoda Singapur'un bu müthiş hikayesini hep birlikte keşfedeceğiz. Bu ada ülkesinin bu kadar büyük başarıları nasıl elde ettiğini hep beraber göreceğiz. Peki, onu bu başarıya götüren önemli kararlar ve yöntemler neydi? Bugünkü haline gelmek için hangi büyük zorlukları aştı? Bu Asya mucizesinin tam ortasına, en derinine bakacağız. Gelin, günümüzün bu harikasını yaratan sırları hep beraber çözelim. Singapur'un ne kadar güçlü ve yaratıcı olduğuna şaşırmaya hazır olun. Bu, büyük hayaller kurmaktan korkmayan küçük bir ülkenin öyküsü. Yolculuğumuza Singapur'un zengin geçmişine şöyle bir göz atarak başlıyoruz. İlk zamanlarından başlayarak tarihinin izini süreceğiz. Peki, onun karakterini şekillendiren o önemli anlar nelerdi acaba? Sömürge dönemini ve bağımsızlığa giden o meşakkatli yolunu hep birlikte keşfedeceğiz. Çünkü bir yerin geçmişini anlamak, bugününü anlamanın ilk adımıdır. Bu tarihi arka plan, Singapur'un o akıl almaz gelişimini daha iyi kavramamızı sağlayacak. Tarihinin her bir sayfası, onun o eşsiz kimliğine bir şeyler katmış. Eski efsanelerden tutun da modern bir devlet olmasına kadar tüm bu gelişim sürecini ele alacağız.
Sonra Singapur'un o capcanlı, cıvıl cıvıl kültürüne doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Toplumunun o rengarenk dokusunu birlikte keşfedeceğiz. Farklı kültürlerden insanlar burada nasıl bir arada, huzur içinde yaşıyor ve gelişiyor dersiniz. Geleneklerle modern yaşamın o harika uyumuna tanık olacağız. Festivalleri, dillere destan yemekleri, sanat etkinlikleri, hepsi bize çok sürükleyici bir hikaye anlatıyor. İşte bu kültürel çeşitlilik ülkenin en büyük kozlarından biri. Aynı zamanda bu hareketli metropoldeki günlük hayata da bir göz atacağız. Farklı kültürlerin bu kadar uyum içinde olması gerçekten görülmeye değer. Ardından keşfimiz Singapur'un dillere destan ekonomik başarısına odaklanacak. Peki, doğal kaynakları bu kadar kısıtlı olan bir ülke nasıl oldu da böylesine büyük bir ekonomi devi haline geldi? Bu göz kamaştırıcı finansal başarının arkasındaki temel taşları inceleyeceğiz. Hangi akıllı politikalar bu kadar hızlı bir büyümeyi ve istikrarı getirdi? Dünyanın ticaret ve lojistik merkezi olarak nasıl bir rol oynadığına bakacağız. Şehrin iş dünyasına ve yatırımlara olan stratejik yaklaşımı gerçekten kilit bir nokta. Güçlü ekonomisine yön veren sektörleri de mercek altına alacağız. Bu ekonomik mucize, dünyanın dört bir yanındaki birçok ülke için gerçekten de derslerle dolu. Ve son olarak bu büyük başarının sırrını oluşturan parçaları bir araya getireceğiz. Ülkeye yol gösteren liderlik anlayışını ve o geniş vizyonu keşfedeceğiz. Singapur'un başarılarının temelinde yatan ana prensipler nelerdir? Geleceğe hazırlanırken kendini nasıl sürekli yeniliyor ve geliştiriyor? Bu belgesel sizlere kapsamlı bir bakış açısı sunmayı hedefliyor. Akıllıca yapılan planların ve kararlı uygulamaların bu başarıyı nasıl getirdiğini hep birlikte göreceğiz. Asya'nın bu modern mucizesinin ardındaki sırları bizimle birlikte keşfetmeye hazır olun. Singapur'u daha önce hiç görmediğiniz yönleriyle, tüm detaylarıyla anlamaya hazır olun. Singapur, aslan şehir anlamına geliyor. Efsaneye göre Sumatra'dan bir prens adaya gelmiş ve gizemli bir aslan görmüş. Singapur'un önemi çok eski zamanlarda anlaşıldı. Çünkü tam deniz yollarının kavşak noktasıydı. bin sekiz yüz on dokuzda Sir Stamford Raffles geldi ve adanın kaderi değişti. Raffles, Singapur'un büyük bir ticaret merkezi olacağını anladı. İngilizler ile Singapur hızla büyüdü, ticaret şehri oldu. Çin, Hindistan ve Malezya'dan birçok insan geldi. Singapur, farklı kültürlerin bir arada yaşadığı bir yer oldu ve dünya ticaretinde önemli bir köprü haline geldi. yirminci yüzyıl geldiğinde işler biraz zorlaştı. İkinci Dünya Savaşı Singapur için zor zamanlardı ve bin dokuz yüz kırk ikide Singapur, Japon ordusunun eline geçti. Bu işgal günleri çok zordu, derin yaralar bıraktı. Savaştan sonra kendi kendilerini yönetme isteği iyice arttı.
bin dokuz yüz altmış üç yılında Singapur, Malezya'ya katıldı ama bu birliktelik kısa sürdü ve sorunlarla doluydu. Ağustos bin dokuz yüz altmış beşte Singapur, istemeyerek de olsa bağımsız bir cumhuriyet oldu. Önlerinde dağ gibi sorunlar vardı. Lee Kuan Yew ilk başbakan olarak göreve geldi. Herkesi şaşırtarak inanılmaz bir dönüşüme imza attı. Singapur, kültürlerin capcanlı bir şekilde buluştuğu bir yer. Ve burada çok farklı milletten insan bir arada yaşıyor. Burada en çok Çinliler, Malaylar, Hintliler ve Avrasyalılar var. Herkes ülkenin kültürüne kendi güzel rengini katıyor. İşte bu farklı kültürlerin bir arada olması Singapur'u Singapur yapan en önemli şeylerden biri. Bu güzel çeşitliliğe çok iyi bakılmış, adeta üzerine titrenmiş. Bu sayede ülke hem daha zengin olmuş hem de insanlar daha mutlu yaşamaya başlamış. Yani bu farklılıklar bir sorun olmamış. Tam tersine ülkeye bereket ve canlılık getirmiş. Budizm, İslam, Hinduizm ve Hristiyanlık gibi farklı dinlere inanan insanlar burada kardeşçe ve huzur içinde yaşıyor. Bu kültürlerin birbirine ne güzel karıştığını adanın her yerinde, günlük hayatta görebilirsiniz. Mesela o tadına doyum olmayan çeşit çeşit yemeklerde bunu hemen anlarsınız. Singapur'daki festivaller, oranın ne kadar zengin ve farklı kültürlere sahip olduğunu gösterir. Çin Yeni Yılı, Hari Raya Bayramı, Deepavali ve Noel gibi büyük bayramlar herkes için tatildir. Bu kutlamalar şehri cıvıl cıvıl renklerle ve heyecanla doldurur. Singapurlular bu özel günleri coşkuyla kutlar, geleneklerini paylaşır ve bir topluluk olarak birbirleriyle kaynaşırlar. Farklı kültürlerin bu katılımı, insanlar arasındaki bağları güçlendirir. Bu da Singapur'un herkesi kucaklayan yapısını gösterir. Devlet, kültürlerin uyum içinde yaşamasına yardımcı olmak için çalışmalar yapar ve farklı dinlerden insanların konuşmalarını destekler. Okullar, çocuklara farklı kültürleri öğretmede çok önemli bir rol oynar. Böylece çocuklar birbirlerini daha iyi anlar ve değer verirler. Bu farklılıklar Singapur'un en özel gücüdür. Bu sayede uyum içinde yaşayan ve gelişen çok kültürlü bir toplum oluşur. Singapur'da tam dört resmi dil var, duydunuz mu? İngilizce, Malayca, Mandarin Çincesi ve Tamilce. Bu da Singapur'un ne kadar çok kültürlü olduğunu gösteriyor. İngilizce, devlet işlerinde, ticarette ve eğitimde kullanılan ortak dil. Bu da farklı toplulukları birleştiriyor. Çocuklar okulda İngilizce ile birlikte kendi ana dillerini de öğreniyor. Böylece hem kültürlerini unutmuyorlar hem de dünyaya daha iyi hazırlanıyorlar. Bu iki dili bilmeleri hem kendi kültürlerini daha iyi tanımalarını sağlıyor hem de aile bağlarını kuvvetlendiriyor. Günlük hayatta farklı diller bir arada kullanılıyor. Çoğu Singapurlu konuşurken bir dilden diğerine kolayca geçiş yapabiliyor.
Bu durumdan Singlish diye Singapur'a özgü, cıvıl cıvıl yerel bir konuşma dili bile doğmuş. Bu dil de ülkenin renkli çeşitliliğini yansıtıyor. Bu çok dilli ortam, insanların birbirini daha iyi anlamasına ve her duruma kolayca alışmasına yardım ediyor. Kısacası, Singapur'un bu dil çeşitliliği, insanların orada ne kadar uyum ve birlik içinde yaşadığının en güzel kanıtı. Singapur'un eğitim sistemi, disiplini ve başarılarıyla tüm dünyada çok beğeniliyor. Okullar disipline, yetenek gelişimine ve geleceğe hazırlayan becerilere çok önem veriyor. Öğrenciler adım adım ilerleyen bir eğitim alıyor. Sınavlar da onların hangi yolda ilerleyeceğini belirliyor. Yüksek beklentiler öğrencileri başarıya taşıyor. Matematik, fen ve okumada sık sık dünya sıralamalarında en tepedeler. Bu başarının sırrı kendini işine adamış öğretmenler, güçlü bir müfredat ve ailelerin desteği. Derslerin yanında karakter, değerler ve yaratıcılık gibi geleceğin becerilerine de odaklanıyorlar. Hayat boyu öğrenme teşvik ediliyor. Bu da vatandaşları hızla değişen dünyaya hazırlıyor. Eğitim, Singapur'un ilerlemesinin ve gücünün temel taşlarından biri. Singapur, düzeniyle, tertemiz olmasıyla ve akıllı şehir tasarımıyla dünyaca ünlüdür. Sıkı yasalar ve herkesin sorumluluk bilmesiyle ortak alanlar hep pırıl pırıldır. Teknoloji de günlük hayata öyle güzel işlemiş ki işler hem verimli hem de çok kolay. Şehrin silüetinde Marina Bay Sands gibi sembol yapılar var. Modernlikle yeşil alanları harika birleştirmişler. Şehir planlaması çok özenli. Parklar, evler ve ulaşım birbiriyle tam uyumlu. Her yapı hem kullanışlı hem de ilham verici. Bu da uzun vadeli düşüncelerini gösteriyor. Singapur'un bu şehir harikası, iyi planlama ve yenilikle neler olabileceğinin canlı bir örneği. Singapur'da hayat nasıl mı? Her şeyden önce çok güvenli. Hani derler ya, suç oranı dünyanın en düşüklerinden biri. Orada yaşayanlar kafaları rahat bir şekilde huzur içinde yaşıyor. Bir de aralarındaki o topluluk duygusu, komşuluk bağları çok güçlü. Toplu taşıma deseniz saat gibi işliyor. Hem tertemiz hem de her yere kolayca ulaşabiliyorsunuz. Bu sayede trafik de azalıyor, hava da daha temiz kalıyor. Yeşil alanlar ise her yerde, meşhur botanik bahçelerinden tutun da o filmlerde gördüğümüz Gardens by the Bay'e kadar adım başı yeşillik. Doğayı korumak, çevreye özen göstermek onlar için çok önemli. Caddeler hep ağaçlarla dolu, hatta binaların çatılarında bile bahçeler var düşünsenize. Şehir, o hareketli enerjisiyle doğanın sakinliğini çok güzel dengelemiş. Bu da tabii ki insanlara harika bir yaşam kalitesi sunuyor.
Kısacası Singapur'un yaşam tarzı işte böyle. Güvenlik, rahatlık ve doğa iç içe. Vallahi tüm dünyanın imrendiği bir yaşam. Singapur bağımsız olduğunda bir düşünsenize hiç doğal kaynağı yoktu. Gelecekleri de pek parlak sayılmazdı. Ama liderleri akıllıca davrandı. Ülkelerinin o güzel yerini kocaman bir limana, bir ticaret merkezine çevirdiler. Limanlarına bol bol yatırım yaptılar. Böylece Singapur, dünya ticareti için çok önemli bir merkez oldu. Limanları o kadar hızlı ve moderndi ki dünyaya örnek oldu. Bu da ekonomilerini coşturdu. İş yapmayı kolaylaştırdılar, vergileri indirdiler, yolsuzluğa da asla göz açtırmadılar. Yabancı yatırımcılar da hemen Singapur'a geldi. Dünyanın dev şirketleri Singapur'a üşüştü. Hem para hem de ustalık getirdiler. İşte böyle, iyi bir plan ve çok çalışmayla Singapur, küçücük bir adayken kocaman bir ekonomi gücü oldu. Singapur, dünyanın önemli bir finans merkezi oldu. Güven, istikrar ve akıllı yasalar sayesinde büyük bankalar ve yatırımcılar buraya geldi. Singapur doları da güçlü ve sağlam. Bu da ekonominin ne kadar iyi yönetildiğini gösteriyor. İşsizlik az, çalışanları da becerikli. Bu da topluma huzur ve zenginlik getiriyor. Devlet teknolojiye, sağlıkta yeniliklere ve yeni buluşlara büyük yatırım yapıyor. Yeni kurulan şirketler ve teknoloji devleri bu canlı ortamda hızla büyüyor. Ama en önemlisi Singapur'un en büyük gücü insanları, eğitimli, uyumlu ve çalışkanlar. Ülkenin başarısı, insanların zekası ve çabaları sayesinde. Singapur, teknolojiyi kullanarak her şeyi değiştirmek için çok büyük bir adım attı. Hem de dünyada örnek olacak şekilde. Devlet, teknolojinin gelecekte her şeyi değiştireceğini ta o zamanlardan anlamıştı. İşte bu yüzden iki bin on dört senesinde Akıllı Ülke adında kocaman bir işe giriştiler. Bu işteki amaçları da teknolojik yenilikleri günlük hayatımızın her köşesine sokmaktı. Amaçları da çok belliydi. Öyle bir ülke yapmak ki teknoloji insanların işlerini kolaylaştırsın, ülke zenginleşsin ve herkes birbirine daha yakın, daha güçlü olsun. Bu değişimin en önemli kısmı da devlet işlerinin internetten yapılması. Vergi ödemek olsun, doktordan sıra almak olsun, artık devletle ilgili ne işiniz varsa internetten yapabiliyorsunuz. İnsanlar bu işleri çoğunlukla ceplerindeki telefonlarla hemencecik ve güvenli bir şekilde halledebiliyor. İnternetten kimlik, parasız ödeme yapmak ve bilgileri güvenle başkasına vermek artık orada herkesin alıştığı şeyler. Bu süper çalışan internetli sistem sayesinde hem insanların zamanı boşa gitmiyor, hem de kağıt işleri azalıyor. Singapur'un bu akıllı şehir olma macerasında bilgisayarların kendi kendine düşünmesi ve bir sürü bilginin kullanılması da çok önemli. Şehri yönetenler bu akıllı bilgisayarları trafiği düzeltmek, herkesin daha güvende olmasını sağlamak ve insanlara daha iyi hizmet vermek için kullanıyor.
Her yere konulan küçük aletler ve kameralar, çöplerin toplanmasından elektriğin nasıl kullanıldığına kadar her şeyi daha iyi yapmak için hemen bilgi topluyor. Bütün bu yeni şeyler sayesinde şehirde hayat daha rahat, daha düzenli oluyor ve insanların istedikleri şeyler daha çabuk yapılıyor. Breakdown. Ama bu teknolojiyle değişim sadece devlet işlerinde değil. Mesela okullarda çocuklar ve öğretmenler her gün bilgisayarlarla, tabletlerle çok daha eğlenceli dersler yapıyor. Hastanelerde de doktorlarla uzaktan konuşma ve sağlık bilgilerinin bilgisayarda olması sayesinde hastalara çok daha çabuk yardım ediliyor. Yolda giderken bile telefonlardaki akıllı programlar sayesinde insanlar her gün en kısa, en rahat yolu hemen buluyor. Bütün bu işler yapılırken kimse bu yeniliklerden geri kalmasın. Teknoloji bilenle bilmeyen arasındaki fark azalsın ve herkes bu yeni şeylere kolayca ulaşsın diye çok özen gösteriyorlar. Singapur'un başarı hikayesi, ekonomi ve şehirleşmedeki harika işleriyle bütün dünyada biliniyor. Ama bu gelişmenin arkasında bazı eleştiriler de var. Her ülke gibi Singapur'da bazı konularda eleştiriliyor. Özellikle yönetim şekli ve toplum kuralları hakkında. Uzun zamandır ülkeyi yöneten Halkın Hareket Partisi hakkında, demokrasi ve diğer partilere ne kadar yer verildiğiyle ilgili bazı sorular var. İnsanların düşüncelerini özgürce söylemesi konusu da tartışılan bir başka nokta. Medyanın ne kadar özgür olduğu ve insanların her şeyi rahatça konuşup konuşamadığı merak ediliyor. Singapur'un çok katı kuralları var. Hatta bazıları ona cezalar şehri diyor. Çünkü bazı suçlara verilen ağır cezalar tartışma yaratıyor. Bazıları bu katı kuralların ülkeyi çok güvenli yaptığını ve suçları azalttığını söylüyor. Ama bazıları da insanların hakları ve özgürlükleri için endişeleniyor. İşte bu düzen ve özgürlük arasındaki durum, Singapur'un toplum düzeninde önemli bir soru işareti yaratıyor. Singapur'un hikayesi, gerçekten cesur bir hayal gücünün ve bunu çok çalışarak hayata geçirmenin hikayesi. Hani küçücük bir ticaret limanı iken, bugün tüm dünyanın hayranlıkla baktığı kocaman, modern bir şehre dönüştü. Bu değişim sadece pırıl pırıl gökdelenler ya da ekonomik rakamlarla ilgili değil. Asıl olay, insanlarının ne kadar dayanıklı, her duruma ayak uydurabilen ve birlik içinde olması. Karşılarına çıkan her zorluğa yepyeni çözümlerle ve asla pes etmeyen bir kararlılıkla cevap verdiler. Böylece hayal kurmaktan ve bu hayalleri gerçekleştirmekten korkmayan bir ülke oldular.
Bu şehir devletinin farklı kültürleri bir arada yaşatması, eğitimi, teknolojideki ilerlemesi ve ekonomideki başarısı tüm dünyaya çok önemli dersler veriyor. Singapur bize gösteriyor ki bir yerin ne kadar büyük olduğu ya da ne kadar çok imkanı olduğu hayallerinin büyüklüğünü etkilememeli. İnsanına yatırım yaparak, farklılıklara kucak açarak ve geleceği düşünerek planlar yaparak dengeli bir kalkınma modeli oluşturdular. Düzenle özgürlüğün, geleneklerle yeniliklerin o güzel uyumu işte bu devam eden başarının tam da kalbinde yatıyor. İşte bütün bunlar Singapur'u sadece kendi bölgesinde önemli bir yer yapmakla kalmadı. Tüm dünyaya bakın neler mümkün olabilir dedirten bir örnek haline getirdi. Ama Singapur'un yolculuğu daha bitmedi. Siyasette daha açık olmak, çevreye duyarlılık, kişisel özgürlükler gibi konular hala onların gelişen hikayesinin bir parçası. Bu konularla nasıl başa çıkacakları hem onların gelecek sayfasını şekillendirecek hem de gelecek nesillere ilham verecek. Zaten Singapur'un olayı hep bu olmuştur. Şöyle bir durup düşünmek, değişen şartlara ayak uydurmak ve hep daha iyisini yapmak. Yöneticileri de halkı da herkesi kucaklayan, ileriyi düşünen ve gelecekte ne olursa olsun ayakta kalabilecek bir toplum kurmaya kararlı. Sonuçta Singapur, hayallerin icraatla buluştuğunda nelerin başarılabileceğinin en parlak örneği. Daha iyi bir gelecek kurmak isteyen şehirler ve ülkeler için bir ışık gibi. Fırsatların, uyumun ve ilerlemenin kol kola yürüdüğü bir gelecek için. Aslan şehrin bu mucizesi devam ediyor ve tüm dünyayı onlardan bir şeyler öğrenmeye, onları örnek almaya ve değişimin gücüne inanmaya çağırıyor. Şem T V'nin bir sonraki çalışmasında buluşmak üzere kendinize çok iyi bakın. Daha kaliteli çalışmalar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.